Bu kurucu iradedeki ittifak ve toplumsal mutabakat bozuldu.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Bu da Ata, bu, ha, bu da Atatürk'ün tanımıdır.
Bunu Mustafa Kemal Ocak ayında demiyor. Bakın demiyor. Demiyor.
Canım, Atatürk'ün sözlerine gireceksek ben de söyleyeyim. Yaratılışımdaki en büyük fevkaladelik Türk olarak doğmamdır. O da Atatürk'ün sözü.
Demiyor. bin dokuz yüz yirmi üçe kadar demiyor bunu.
Şimdi oralara kadar gittiğimiz zaman
Şimdi bir, bir
Şimdi bu
zaten bu işin
Altan Bey,
bizim bugün
Altan Bey, bu oralara kadar
Altan Bey,
aradığımız, bir cümleyle
gittiğimiz zaman bu işin çıkma
Altan Bey, Altan
bitireyim.
ihtimali yok.
Bey bir şey söyleyeceğim ben size.
Ben bir cümleyle bitireyim.
Size söyleyeceğim.
Bugün aradığımız tekrar bu mütabakattır. Yani Türkiye'ye yeni bir toplum ve millet tasavvuru, uzlaşma, kardeşlik, birlik, dini meselelerde de dünya standartlarında bir demokrasi, başörtüsünden, Kur'an kurslarından, İmam Hatip'teki katsayı meselesine kadar, cemevlerin açılmasında da, Kürtlerin işte kendi dilini konuşması, kendi diliyle eğitimde de, bütün bunlarda bir yeni toplumsal mütabakat, hatta Atina'ya giden İstanbullu Rumları da tekrar kucaklayacak, dönmelerini, gelmelerini sağlayabilecek bir genişlik, Ermeni vatandaşlarımıza da hepsine. Böyle bir Türkiye ancak bizi bir yerlere götürebilir. Mesela ben buradan Sayın Ahmet Davutoğlu'na da bir çağrıda bulunuyorum. Mesela bu Kudüs'te namaz kılma meselesi çok tartışıldı bu son bir hafta on gündür.
Evet.
Şunu söylüyorum sevgili Davutoğlu'na. Sevgili Davutoğlu, Kudüs'te namaz kılabilmen için bin sekiz yüz yıldır Antakya, Malatya, Diyarbakır ve Mardin'de olan Süryani Patrikliğini Şam'dan tekrar Mardin Deyrüzzafaran'a getirmen lazım. Öyle bir yürek genişliğinde olman lazım. Heybeliada Ruhban Okulu'nu açman lazım. Ermenistan sınırını açman lazım. İsteyen bütün Ermenilere vatandaşlık vermen lazım. Suriye'de bugün üç yüz bin Kürdün kimlik cüzdanı yok. Suriye hükümeti diyor ki siz Türk göçmenize
Altan Bey, one
Aynı aynı konu.
vatandaş Mardinlisiniz.
man show'a çevirdiniz. Allah, vallahi
Şimdi bu şova
Ha.
ben, ben programı kapatıyorum.
Bunları yapmazsa hiçbir şey yapmaz.
Altan Bey bir şey rica ediyorum.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Sayın Altan Tan'ın, Sayın Altan Tan burayı bir one man show'a çevirdi.
Bir dakika, bir dakika Altan Bey, bir şey, bir şey, bir şey sormak istiyorum. Size bir şey sormak istiyorum.
Hiçbir şey.
E güzel şovlar seyredilir ama eğer
Şu P K K, şu, size bir şey sormak istiyorum size.
Abi bu güzel
güzel bir şov varsa
Siz
güzel şov değil ki bu ya.
seyredilir yani.
dinler misiniz? Beni
Bu güzel şov değil
Buyurun.
dinleyin ya.
ki.
sekiz yüz milyar dolar P K K'nın devlete verdiği bir yarar, zarar var.
Hı.
sekiz yüz milyar dolar. Bu sekiz yüz milyar dolar teröre gitmeseydi, teröre gitmeseydi Kürt halkı için ne düşünürdünüz?
Doğru.
Siz savundunuz Kürt halkı için. Size soruyorum yani. Bu dört yüz milyar dolar açtı çünkü
Keşke hastane, postane, yol, okul, üniversite olsaydı.
kim yaptı, kim bırakmadı, kim bırakmadı bunu?
E kim bırakmadı işte hükümetlerin basiretsizliği çözemedi sorunu.
Ya çocuğunuzun, çocuğunuzun geleceği için okullar temin edildi, yaktınız. Şimdi bunları ben
Kim yaktı?
P K K yaktı.
yakmadım, P K K yaktı. Kim yaktı?
E ben de yakmadım.
Sağlık ocaklarını yaktı, hemşireleri
Hayır
Kim yaktı?
öldürdü,
Ben doktoru
yaktınız diyor.
öğretmenleri öldürdü.
öldürdü.
Yaktınız diyor. Ben de yakmadım yani. Kim yaktı?
Ama ya, o zaman neden savunuyorsunuz? Niye meşru sayıyorsunuz?
Ben de yakmadım. P K K'yi mi savunuyorum ben?
Terörü niye meşru sayıyorsunuz?
Meşru sayan var mı?
Dünyanın hiçbir yerinde terörü meşru sayan böyle aydın kafa ben görmedim. Yani şimdi meşru, meşru sayıyorsunuz.
Terör, terör siyasette meşru bir yol değildir.
Hayır, hayır, hayır. Hiç, dünyanın hiçbirinde terör meşru değil.
Benim ağzımdan çıkan bu, nasıl anlıyorsan anla.
Geliyorsunuz gidiyorsunuz terör örgütü P K K.
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun Allah billah aşkına ya.
sekiz yüz milyar dolar para harcamış. Amerika'nın bütçesi kadar para. Herkesin evinin önünde. Vay haline Güneydoğulu kardeşimin bu kafalarla. Bırakmadınız. Ya Güneydoğulu kardeşim ömrü geçti. Hala terör gibi otuz yıl geçti. Hala aynı şeyleri savunuyorsunuz. Yani Güneydoğu halkını kim, çok mu seviyorsunuz ya? sekiz yüz milyar dolardan bahsediyorum. Bu benim kesim.
Allah'ını seversen ne diyorsun yani? Yani bu dediklerin ne yani?
Ne, ne diyorum yani? Bu para nereye gidecekti?
Yani neye?
Şimdi ne yapabiliyoruz?
Yani nereye varıyor yani? Şimdi bu dediğin.
Gücümüz nedir yani? Türkiye Cumhuriyeti'nin.
E devam edin savaşmaya o zaman.
Ya savaşmakla ilgili demiyorum yani.
Sen de silah al tekrar. Osman Pamukoğlu'nu da yanına al.
Yani savaşı ben mi çıkarıyorum?
Sayın Valim de gelsin, devam et.
Savaşı ben mi çıkarıyorum? Askeri ben mi vuruyorum? Polisi ben mi vuruyorum?
Yani bu kafa nereye varacak?
Bombayı ben mi koyuyorum şehir merkezine kardeşim yani?
Hayret bir şey ya.
Bunda biraz mantıklı olmak ya.
Hayret bir şey ya.
Ben, ben aydınların çoğunu hümanist böyle çocukken bak bak dinle, hayır biliyordum ama yani şimdi öldürmeye bu kadar yakın aydın ilk defa gördüm.
O zaman bütün aydınları da kesin. Ki hapsettiler zaten.
Ya kardeşim biz öldürmüyoruz. Biz ne yapıyoruz?
Ya Türkiye Cumhuriyeti kadar aydınını hapseden, ceza veren bir devlet var mı?
Burası Türkiye, hayır etmiş ve etmemiş. Türkiye Cumhuriyeti Devleti nereye terör saldırısı yapmış?
on iki Mart'ta da, on iki Eylül'de de, şimdi de yargılanmayan aydının yok ya.
Sınır, hayır sınırlarına, sınırlarına, sınırlarına bir şey olmadığı müddetçe gelip de şahsi olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti kimi öldürmüş ya?
Ama ama bakın her sıkıştığınızda on iki Mart on iki Eylül'e dönmeyin siz de yani.
Kimi öldürmüş? Size soruyorum. Kimi öldürmüş?
Şimdi ne diyorsun yani senin ya tamam güzel bağır çağır rahatla.
Geç, diyorum ki bakın bu terörün durması. Ha, bağır çağırmıyorum, ben doğruyu söylüyorum.
Ben de dinleyeyim seni. Rahatla rahatla rahatla.
Ben diyorum ki bu paraları Kürt halkına da zarar veriyorsunuz.
Rahatla ha.
Yazık o günah o günah.
E tamam devam edin savaşı o zaman.
Ya hayır paraları biz, biz devam etmiyoruz ki.
Devam edin. Ya devam edin.
Ya terör vuruyor. Biz gidip de ben meşru müdafaa yapıyorum ya. Ben ben sınırlarımı koruyorum ya.
Devam edin.
Sınırlarımdan gelip beni vuruyorsun.
Devam edin.
Devleti zarara sokuyorsun. Aynı aynı mantıkla diyorsun ki devam edin. Biz neye devam ediyoruz ya? Biz savunmadayız ya.
Ben de sana diyorum ki yolun yol değil. Otur da biraz düşün, bunu da siyasetçilere bırak.
Nasıl sen düşün ya? Ben ne düşüneceğim bunu yani?
Ben düşünüyorum zaten. Bak ben siyasetçiyim, aydınım, kafam yerinde, tarih biliyorum.
sekiz yüz milyar dolar Ayşbek'in gören yüzü. Öbür, bakın şimdi. Bakın şimdi herkesin işine geliyor.
Tarih bilmiyorsun, coğrafya bilmiyorsun, yurttaşlık bilgisi bilmiyorsun.
Kim bilmiyor?
Ya işte anlat, dümdüz bir savaş, terör, öldürme.
Ha, öğretirim ben. Ne coğrafyası? Öğretirim ben sana.
Bak, e tamam öğret.
Ben sana tarih coğrafya öğretirim.
Öğret, anlat.
Sen, sen, sen bir mecradan bir mecraya gidiyorsun.
Ya anlat, anlat.
Bütün oturumlarında ben seni seyrediyorum.
Anlat, anlat, anlat.
Sen geçiyorsunuz. Yok.
Anlat. Bak ben dinleyeceğim, anlat.
Türban davası. Biz türban davası falan konuşmuyoruz.
Ya anlat, anlat.
Atatürk'ü konuşmuyoruz. Terörü konuşuyoruz.
Anlat, anlat.
Şimdi bir, bir zaman anlatıyoruz işte, diyoruz ki bakın.
Anlat. Tamam anlat, tarih anlat bana.
Bakın bizim vergilerimizde, onun vergisiyle, bunun vergisiyle Türk kardeşlerim de çok zarar veriyorsunuz. Çocukları, yarın siz öleceksiniz. Bunların çocuklarının istikbali ne olacak? Ben düşünüyorum çünkü inşaatı. Bu paralar o çocukların tedavilerinde, iyi bir hayat sunma yönlerinde.
Tamam öyle yapalım.
Ha. E harcattırmıyorsunuz ki, bırakmıyorsunuz ki harcasın devlet ya. Devlet nasıl yapacak? Ya devlet para mı basacak sizin için yani? Şimdi bu paralar oraya gidiyor.
Para bastı, çok bastı zamanında.
Hayır şimdi, şimdi hep mecrayı değiştiriyorsunuz.
Biraz daha bastı, ne olur.
Bakın kardeşim, birlikte yaşamak mecburiyetindeyim.
Evet.
Yaşamak istiyorsak bu şekilde yaşayacağız.
Nasıl yaşayacağız?
Yaşamıyorsak Ya siz haklarımızı ne hakları istiyor? Ne istiyorsunuz? Ben size soruyorum.
Ya saydık on sefer mi sayacağız bir daha?
Şey, ya hayır hayır hayır.
Elif, B gibi A, B, C, D, C.
Hayır bizim istemediğimiz şey değil. Ya kardeşim bak. Ben ben diyorum ki Kürt milletinin hiç kimse şu anda temsilcisi değil.
Demokratik bir hukuk devleti yapın, beraber yaşayalım Türkiye Cumhuriyeti'ni.
Olamaz. Bana da şimdi mesaj geldi Erzurum'dan.
Hmm.
Altan'dan Kürtlerin adına niye konuşuyorsunuz? P K K niye konuşuyor diye soruyor.
Ben kimsenin adına konuşmuyorum, kendi adıma konuşuyorum.
Bana da yani şimdi ben de Erzurumluyum. Erzurum'da da Kürt var.
Ben
Erzurum'daki Kürt'ün de şimdi Erzurum'daki Kürt ne yapıyor şimdi?
ya heyecanlanma, biraz sakin ol, sakin ol, bir derin nefes al.
Bak, bak heyecanlanmıyorum. Doğru konuşuyorum. Yani şimdi ben tarih ya, derin nefes almıyorum. Her zaman derin nefes alıyorum.
Ha.
Bakın. Bakın şu şu para şu para şu paranın şu paranın miktarını söylüyorum.
Ben kimsenin adına konuşmuyorum, kendi adıma konuşuyorum, kendi fikirlerimi söylüyorum. Seçilmemişim, bir şey olmamışım, oy almamışım.
sekiz yüz milyar dolar.
Evet.
Yani yakında bir trilyon dolara kadar ulaşacak. Bu memlekette neler yapardı, neler yapardı, bu memlekette neler olurdu.
İnşallah ulaşmaz.
Bu memlekette herkes, yani şimdi e, Avrupa topluluğu diyorsunuz. Yani Avrupa topluluğu düzeyine, siz kendiniz Avrupa topluluğu düzeyinde buralarda oturuyorsunuz. Mezarda oturan halkınız var. Hala aynı şeyleri söylüyorsunuz. Ekmek bulamayan halkınız var. Yani kendi halkımız, yani siz yaptınız bunu yani. Bu sekiz yüz milyar dolar eğer o bölgeyi var ya Paris ederdi, Paris. Bıraksaydınız, bırakmadınız.
Peki o bölgeye harcanır mıydı o para?
<laughs> İşte sorun.
Onu, onu da Altan, Altan Tan düşünsün. Ben düşünmeyeceğim onu.
Yo sen düşün, altmış beş milyar doları, altmış beş milyar doları bankalarda bugün yediler, hepsi de sokakta geziyor.
Sen düşün onu.
O paralar yine birilerinin cebine giderdi.
Ya kardeşim, ya kardeşim ben Özal'ın yanındayken teşvik diye bir şey çıkardılar.
He. Keşke Özal'dan biraz bir şeyler kapsaydınız.
Bak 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 bak. Hepiniz gittiniz pavyonlarda yediniz. Ben bir gün e, e, isim de vereceğim.
Ver bir tane isim ver.
Vereyim mi sana? Bak vereyim sana.
Ver ver ver.
Eruh şu anda beni dinliyorsa Eruh Belediye Başkanı'nı İzmir'de bir pavyonda yakaladım.
Ver isim ver. Ver.
Çuvalla para dağıtıyordu teşviği aldığında. Orada ya dedim acaba bu parayı bak bakın bakın isim, isim vereceğim isim vereceğim.
Kökü yalan bak. Bak kökü yalan. Bak bak kökü yalan.
Şu anda canlı yayına Eruh Kaymakamı bağlansın, bağlansın.
Kökü kökü yalan bak niye ben sana anlatayım.
O zaman Ali Üçler ismini de veriyorum. Ben İzmir'de İzmir'de göreve gittim.
E, dur da anlatayım ya.
Şimdi lafımı kesmeyin.
Ya bütün bölgeye verilen teşvikler Antalya'da bir beş yıldızlı otel değil.
Lafımı kesmeyin. Lafımı kestikten sonra konuşun. İzmir'de eğlenmeye gittim.
Otel, otel.
Sayın Fatih Altaylı şimdi bak şimdi nasıl engelliyor.
Bilmeden sallıyorsunuz yani.
Bakın şöyle yapalım efendim.
yüz yirmi milyar para bak yüz yirmi milyar para almış.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Almış teşviği pavyonda yemiş.
Ben yüz milyon maaş alıyorum.
Şöyle yapalım.
yüz yirmi milyar devletten para almış. Bu halkı düşünen insanlar yani teşvik almış. Oraya fabrika kuracağım diye yemin ederim. Şimdi size söylüyorum. Geriye dönük yirmi üç yıl. Madem bu ülkeyi çok seviyorsunuz, vatanınızı çok seviyorsunuz, milletinizi çok seviyorsunuz.
Sayın Altay, yani biraz
Geriye dönen teşvikin kuruşunu bana gösterin. Zamanı geldi. Kim geriye ödedi parayı?
konuya dönelim lütfen yani.
Dur ben cevap vereyim.
Kim kim ödedi bu parayı?
Ya sorduysa cevap vereyim.
Bu kime verildi? İşte oradaki insanlara ver.
Bir dakika cevap vereyim.
Bana verilmedi ya, ben yüz milyon
Efendim,
Ya bir dakika bana.
maaş alıyordum.
ekonomik
Yani
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
konular tartışılacaksa bunda bizim
Fatih Bey yüz milyon maaş
Bir
de şeyimiz var.
alıyordum.
dakika, ben ben şöyle yapıyorum. Bu konuyu
Söyleyeceklerimiz.
Ya cevap vereyim ya.
Evet.
bu konuyu bu şekilde tartışmayı ben reddediyorum.
Teşekkür ederim.
Saatleri gecenin saat biri olmuş.
Ya neye teşekkür ediyorsun?
Bizi, seyre, bizi seyredenlere
Şimdi Fatih yanlış mı konuşuyorum?
Bağırdın çağırdın teşekkür ediyorsun.
de birbirimize de bana da saygısızlık. Ben programı burada kapatıyorum.
Çok özür dilerim.
Ee, bu, bu böyle böyle bir seviye ben e, programlarda böyle şeyler istemiyorum. Yani bunu seven programcılar vardır belki
Böyle bir seviye olur mu ya?
Ya nasıl?
hayatta. Ve onlardan biri değilim.
sekiz yüz milyar lira para harcamış ya.
Değerli izleyiciler, verdiğimiz rahatsızlık için özür dileriz. Ee, daha düzgün bir şekilde tartışabileceğimizi umuyorduk ama e, kabil olmadı. Ee, inşallah haftaya bu programı yaparsak e, daha iyi bir tartışma ortamı sağlarız düşünüyorum. Bütün konuklarıma teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar geldikleri için. Herkese mutlu geceler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.